Evet. Ne yapalım? Oyun mu geçelim? Ne yapalım? Ha?
Şu anda arkamda gördüğünüz koca bir şehri doyurmaya yetecek kadar yiyecek barındıran bu marketi
Olur.
Baba bu adamın işi gücü yok mu her hafta video atıyor? <laughs> Her gün video atıyor amına koyayım. Bunu nasıl çekiyor oğlum bu kadar hızlı video? Ha?
Vallahi ya.
satın aldım. Ve sonra bu
Ne kadar düzenli içerik üretiyor amına koyayım.
Hepsi de yani 80 milyon 100 milyon izleniyor yani her hafta.
İçin sana 10 bin dolar içeren bir
80 milyon izlenmiş bu da.
İnanılmaz dostum, işte bu.
24 saat sonra vereceğim bunu.
Aa, peki.
Bu meydan okuma
Evet, bu kadar hızlı nasıl kurgulanıyor ya?
Yani teknik olarak yıllarca burada.
Lan ben Japonya'da vlog çektim, daha kısmet olmadı arkadaşlar. Bakın kısmet kelimesi. Daha kısmet olmadı onu bilgisayara yüklememiz ya. Nasip kelimesi. Nasip olmadı ya da.
Stok video çağrı.
Efendim nasıl?
Stok videodur ya.
<coughs> Stok da bunu stoklamaya çekmiyor mu yani sonuçta? Aynı ritimde çekmesi lazım stokta olsa.
Arada es veriyordur ya.
Kalabilir. Ve şimdi başlıyor.
Pekala, Jimmy gitti. Neden gideyim ki? Burada
Mevzu ne burada şu an?
Günlük 10 bin dolar veriyormuş abi. Ben burada Hayatımı geçiririm ya.
bebeğim.
Markette kaldığınız her gün 10 bin dolar. MT53'ü koy bu markete. Bir hafta sonra marketin bütün stoğunu yiyeceği için bir hafta kalabilir maksimum. 70 bin dolarını alır abi. Devam.
Kırmızı çizgiyi geçerse yarışma sonlanacak. Ve elindeki parayla...
Teşekkür ederim Meteciğim, çok sağ ol. Seni birazcık gülümsetebildiyse kafanı sikeyim
Çok iyiydi. Bayağı, bayağı güldüm.
Ulan aptal.
Ya sus sikerim ben hani ha.
Çok özür dilerim kanka.
Ayrılması gerekecek. Ve içeride kaldığından emin olmak için mağazanın her bir köşesine onu izleyen kameralar yerleştirdiğimizi de söyleyeyim.
Geri zekalı.
Bura çok rahat kalınır burada ya.
Geri zekalı.
Ya beni...
Ya ne oğlum sana mı diyorum amına koyayım ya? Allah Allah. Burada niye yaşamaya çalışıyor? Öbür reyona gitsene amına koyayım ya. Onu diyorum ya.
Abi, dünya senin etrafında dönmüyor
Ne Mete, sen bunu bir anla amına koyayım ya. <laughs> Allah Allah. Dünyanın merkeziymiş gibi davranma artık ya. Hayret bir şey ya. Geri zekalı.
Çağrı abi, Ekrandaki ne reyonu onu anlamadım.
Mete abi.
Burası kasap et reyonu. <laughs> Allah Allah ya. Videoda yorumlayamaz olduk amına koyayım ya korkudan.
Bu taraftaki kısmını ev olarak kullanacağım.
Şarküteri 53
Her akşam yemeği böyle olacaksa yıllarca burada kalabilirim.
Bazı ürünler bir hafta yetmeyebilir.
Sabah görüşürüz.
24 saat sona erdi ve ilk 10 bin doları getirdi.
Bazı ürünler bir hafta yetirip yetmeyebilir. Seviyorsun Mete Reis demiş. Mustafa Sepetçi 100 TL göndermiş. Oy, parayı direkt getirmiş.
Evet, Şimdi sırada var.
bir de sıcak para geliyor Ya.
Pekala, sana bu 10 bin doları verdiğim zaman bana 10 bin dolar değerinde bir ürün vermen gerekiyor. Yani burada uzun süre kalmak için hangi ürünleri elden çıkaracağını iyi düşünmen.
Sıçtık.
Az siktir lan, böyle miymiş yarışma?
Direkt bakım ürünleri falan işte.
Çok zevkli o zaman.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. 10 bin dolar karşılığında ürün vereceksen bütün ürünler gider.
Gerek.
Çoğu ürün.
Vay be. Peki.
Evet. Bir sürü elektronik cihaz var. İlk gün için yeter de artar.
Sanırım bu iyi bir fikir. Televizyon yiyecek değilim. Yani bir işime yaramaz.
PlayStation'ı verme.
Fazlan var.
Ver abi.
Tamam, hesabı
Televizyonları ver ya.
Kartınız var mıydı?
Hayır.
Peki ister misiniz?
Hayır.
Kart başvurusu yapmak.
Hayır. <laughs> Ve işte paran. Chris, götür hadi. Bip bip. Yarın sana bir 10 bin dolar daha getireceğim.
Bir tane ya.
Satacağım
Oğlum bütün televizyonları mı verdi? PlayStation falan kurardık içeride.
ürünleri dikkatlice belirlemelisin.
Evet.
İşler değişti. Gelecek için plan yapmam gerek. Elden çıkaracağım tüm ürünleri belirlemem gerekiyor. Hayvan maması ve eşyaları var. Jimmy para verse bile bunları yemem gerçekten.
İyi güzel uğraş da çıktı adama.
Elimde 10.000 dolarlık köpek maması var. Sanırım biraz dinlenip erken kalkacağım çünkü daha fazla ürün hazırlamam gerekiyor. Yapmam gereken çok iş var.
Aa, televizyonu kurmuş ya oğlum.
Alex.
Ne haber Jimmy?
Hey. Bugün satacağın ürünler bunlar mı?
TV, telefon ve benzeri yasak.
Bugün köpek maması var.
Aman tanrım, bunları taşımamız uzun sürecek.
Dur, acaba şey yapsak?
Alkışı o yapsın. Sahne geçişi. İşte oldu. Tüm ürünler şimdi kasada. Güzel bir efekt değil mi?
Beats büyüsüne bayılıyorum.
9.991 dolar 80 sent ve sırada son ürün var. Şimdi ise tam 10.045 dolar oldu. Bu arada bilginiz olsun. Alex'ten aldığım her ürünü hayır kurumlarına bağışlıyorum. Yani hiçbiri ziyan olmayacak. Alex'in sonraki birkaç günü rahat geçti. 5. günde bana 10.000 dolarlık sebze sattı.
Buradaki sebzelerin hepsi kısa sürede çürüyebilir.
Niye ya?
6. gün bir sürü bebek bezi. 7. 8. ve 9.
Mantıklı.
günde de 30.000 dolarlık daha ürünü elden çıkardı.
Çürümesi.
Hatta mağazanın arkasındaki odayı keşfetti ve 10 gündür duş almadığından oraya bir banyo inşa etti.
Pam pa pam.
Ve çamaşır yıkama sistemi.
Tut.
Hey, nasıl gidiyor?
Ne haber Jimmy?
Pekala, şimdi sorumu dürüstçe cevapla. Sence ne kadar süre kalabilirsin?
Aa, yani bana 100 gün kalırım gibi geliyor.
Aa, yapma be. Alex'in kalacağı süreye bağlı olarak bu çektiğim en pahalı video olabilir.
Kalır tabii ya.
Ama buna hazırlıklıyım.
Aman tanrım. Dostum.
Bir yıl kalsam bile umurumda değil.
Oğlum bu adam ne yapıyor ya?
Paran hazır.
Bu kadar parayı kim getiriyor onu merak
Bu ne ya?
Bu ne yapıyor ya bu adam ya?
Şaka.
Bu kara para mı aklıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
Bu nasıl yapıyor ya? Bu para yani proje güzel yine yaparsın. Şunu kamyonla getirmesi falan bu işin ekstrası. Aynı şeyi Orkun yapsa amına koyayım mesela atıyorum, anladın mı? İBAN'a bir bana gönderir. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Hatta böyle telefon tokuşturur.
Bir göz altında geçirir her günü.
Telefonu tokuşturur mesela, o zaman para senin hesabına geçer. Teknoloji işin içine girer.
ediyorum.
Banka. 10.000 dolarlık eşya getirdiğin zaman paranı alacaksın.
Pekala, bugün de televizyon vereceğim.
Kim gidip
Abi gerçek para olabileceğine inandım mı? Gerçekten. İnandım.
marketten televizyon alır ki? Bunlar neden burada? Alex, bana karşı dürüst ol. Bu kutuları boşaltıp içine taş doldurup televizyonları kendine mi sakladın?
İnandım. Uyanayım mı?
Köpekler.
Pekala, aradığım cevap bu olmasa da ona güveniyorum. 11. güne geldiğimizde Alex satacağı eşyaları etkin bir şekilde belirlemeye başladı.
10.001 dolar 89 sent.
Ve ıssız bir adada mahsur kaldığım bir video çekmeye gittiğim için hiç rahat değilim.
Son adam arada video çekmeye gitmiş.
Umarım yarım saat falan uyuyabilirim bu gece. Yerimize bir başkası parayı bırakmaya gitti. Biz ona paracı diyoruz.
Oo, paracı
İşte bizde de bu adam yok, anladın mı? <laughs> Biz böyle bir şey yapsak. Kanka bugün oraya bir 10 bin dolar götür desem bir daha ulaşamazsın.
gelmiş. Teşekkür ederim. 100 bin dolar oldu.
Adam bayağı kurmuş setup harbiden ya.
1 milyona kesinlikle ulaşabilirim.
Ve boş zamanlarında eğlenmek için yaptığı şeyse epey ilginçti.
Peynir toplarından set inşa ediyorum. Tü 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 tü. İşte bitti. Devasa peynir topu seti. Aa evet bebeğim. Hadi bakalım 3, 2, 1.
Aa.
Oo! Buna değdi. Kesinlikle değdi.
Oğlum sıkılmıyor mu ya gün içerisinde burada?
13. günde Alex banyoyu yenilemeye karar verdi çünkü...
PlayStation'da var.
İşe yaramaz bu. Şimdi banyoyu sağlamlaştırmak için bu 4 rafı kullanacağım. Evet. Hadi bakalım.
Adam da yetenekli çıktı ha.
Au!
Sorma ha.
Oh! Bu plastik kaplamayı kullanarak rafları örteceğim. Artık duvarlar su geçirmez oldu.
Pekala, hakkını teslim etmeliyim. Bu adam resmen mağazadaki ham maddelerle işlev gören bir banyo inşa etti.
İşte oldu. Banyo tamam. Şimdi deneyelim.
Bayağı yaptı lan.
Tamam. Burada birkaç gün geçirdim. Bir duvar inşa edeceğim.
Bunu görmeyi beklemiyordum ama Alex mağazadaki tüm su şişelerini kullanarak geçici barınağı için duvar inşa etti. Hatta tuvalet kağıtlarından kendine bir yatak bile yaptı ve rahat görünüyor gibi.
Resmen ev gibi oldu. Burada uyuyabilirim bile.
Tuvalet kağıdından yatak mı olur abi?
Kasaya geçmem gerek. Bir süredir gözlerim bunların üzerindeydi. Hediye kartları. Bunlar inanılmaz pahalıymış.
Hediye kartlarının bu kadar pahalı olduğunu görmek şaşırtıcı. Çünkü Alex yalnızca kartları kullanarak 10.000 dolara ulaştı. Ve ada videosunun çekimlerinden sonra...
Aa, merhaba Jimmy.
Hey, uzun zaman oldu. Alex mağazanın arkasındaki forklifti çıkarmamızı istiyor.
Aslında bunu mağazanın içine alabilsek çok yardım dokunur.
Chris'in bunu sürmesine izin mi vereceksin?
Evet.
3, 2.
Aha.
Pekala.
Fren gitti.
<laughs>
Belki bir kere daha.
<laughs> Evet Tanrım.
Evet. Oh, işte girdi.
İşte bu.
Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet.
Forkliftin hayırlı olsun. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşeli yalnızca bir gün olmasına rağmen Alex beni özlemiş gibi görünüyordu. En azından yaptığı şey için bulabildiğim tek açıklama bu.
Burada bir
16 gündür saçı aynı boyda. Vay amına.
Doğru.
Kral ama sen bu adamın counter'ısın şu anda.
Omzuna gelmesi lazım.
Sen bu adamı counter'lıyorsun bak şu anda. Hoş değil. Yapma, adam da ekmeğini kazansın. Çözme. Büyük oyun. Kesin ama bir bokluk vardır. Bu bir günü 3 gün falandır yani. Şey, 3 günü bir gündür.
Jimmy maketi buldum. Beraber çok vakit geçireceğiz. Beni izleyip hesap tutmama yardım edecek.
Baba bu market kimin ya bu market? Bu kadar rahat. Müşterisi yok mu?
Kendi kurmuş, kendi.
Dolar daha geçireceğim.
Aa, kendisi böyle bir yer kurmuş ha.
Evet. Video için.
10 bin dolar 33 sent.
Sonra da yıkıyor galiba burayı.
Şimdi 80 milyon görüntülenme. Bu videonun parasını çıkartmış mıdır?
Hiç sanmıyorum. Şimdiden 180 bin dolar verdi.
Önümüzdeki birkaç günde forklift sayesinde Alex çok verimli
Sponsor da varmış.
Tabii sponsor varsa değişir.
çalışmaya başladı. Yatağını yenilemeye bile vakit buldu. Açıkçası çok da iyi oldu.
Çok daha iyi oldu.
Alex'in başlangıçtaki hedefi 1 milyon dolar kazanmak olsa da
Sanırım milyon dolara ulaşacağız.
umarım olmaz. Parayı harcayacağı yerleri listelemeye başlayınca belki de o kadar uzun kalmasının gerekmediğini fark etti.
1 milyon dolar kulağa hoş geliyor. Ama oğullarımla vakit geçirmem gerekiyor. Önümüzdeki 2 ayda doğum günleri olacak.
Tamam geçirirsin abicim.
Doğum günlerini hiç kaçırmadım. Harcamalarımın tamamını hesapladıktan sonra en az 500 bin dolar kazanmam
50 bin dolar araba yazmış.
gerektiğini fark ettim. Ama şu anda sadece 200 bin dolarım var. Yani burada toplam 50 gün geçirmeliyim. Neredeyse yarısı geçti.
22. günde Alex marketteki balık krakerleri elden çıkarmaya karar verdi.
Aman tanrım!
Şimdi toplam 10 bin dolarlık balık kraker var burada. Bir çocuk ordusunu beslemeye yeter. Pekala, teşekkür ederim efendim.
Sen artık neredeyse normal bir hayat yaşıyorsun. Aileni özleme karşılığında 10.000 kazanıyorsun.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün. İstediğin kadar. İstediğin kadar. İstediğin kadar.
Gördüğünüz gibi Alex artık günleri saymaya başladı. Ama sonunda barınağını inşa ederken kullandığı suları satmaya karar verdi. Mağazadaki boş rafları satamayacağından duvar inşa etmekte işe yarayacaklarını fark etti.
Evi metal raflarla sağlamlaştırmaya karar verdim. Bu iş böyle yapılır.
Gördüğünüz üzere Alex kendini evinde hissediyor ama bilmediği şey ben bu marketi satın aldığımda elektrik faturasını ödememiştim. Yani yakında elektriği kesilecek, dondurucular çalışmayacak ve ışıklar da öyle.
Tabii para zarara girince.
Her şey daha da zorlaşacak. İşler sarpa sarmadan onu motive etmek
Bu arada kimseyi uyandırmak istemiyorum. Kıllanmanızı da istemem ama Adamın sakallar falan da uzamadı ha bu arada. 25 günde de 25 günde de uzar yani.
Hiç düşünmedim bak.
Ha, ben bir şey söylemeyeyim.
Kurgu mu var diyorsun abi?
Abi grubu gördün mü?
Yok, grubu görmedim. Ne olmuş?
Ne olmuş Karaman?
Yok.
Ne? Ne olmuş?
Yok abi, ben bunu söyleyemem yayında. Belki ban sebep yok.
Tamam kardeşim sen söyleme. Şakayı ben yapayım yine, olmadı. Abi bu ne lan böyle harbiden?
Gördün mü?
Harbi mi? Ben de bakayım.
İçim sızladı ya.
Wow.
Ne olmuş ki?
Abi.
Oha.
Ay.
Aman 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 aman.
Abi Noel dayının kedisi yeni aldığı arabasını çiziyor.
Evet.
Noel dayı da kedisini satanistlere satmış.
Harbi mi?
Cins kedi bir de. Keşke yapmasaydım.
Kaça okuttu acaba?
Bir anlık sinirle yapmış galiba.
İnanılmaz.
Hmm.
Dayıya bak.
Kedi hak etmiş abi.
Etkiledi bu haber beni. Sen bunu mu görmüştün grupta?
Evet.
Ben şeyi gördünüz mü? Noel dayının Viyana'da kartopu savaşı yaptığı Avusturyalı genç kartopunun içine taş koyup Noel dayının kafasını yarmış. Oha. Onu gördünüz mü?
Görmedim. Dayı botunu fırlatmış diyorlar olaydan sonra.
Dayı da kartopu savaşının içine botunu koyuyor işte. Öyle fırlatıyor.
Adam öldürür ki ama o ya.
Hastanede zaten acile kaldırmışlar herifi. Dayı da sınır dışı ediyorlar.
Ya.
Yoksa tatili 4 günlük değildi normalde dayının. 24 günlüktü. Dayı sınır dışı ediliyor. Sonra geldi işte bize FIFA falan yaptı. Sağlık olsun abi. Tamam, o küçük bir taş koymuş olabilir karta. Onunki de yanlış. Ama senin abi yani 54 numara bot koyman kartopunun içine.
Tabii.
O birazcık sıkıntı olabilir.
İçin bir hediyeyi hak ettiğini düşündük. Hey, babanı göreceğin için heyecanlı mısın?
Lan evliymiş ya, iki çocuğu varmış ya.
Alex'in ağlaması
İyi, adam daha da uzun kaldı şimdi motive olup.
Tamam Alex.
Tanrım, peki.
Sana bir sürprizimiz var.
Merhaba.
Bazı özel konuklar getirdik.
Yavrularım. Merhaba evlat.
Dün bana ailemi özledim demiştin ve ben de biraz kötü hissettim. 30. gününü kutlamak için ailenle bir gün geçirdik.
Hadi babası.
Seni yaramaz seni.
Baba, Şişe gitmem gerek.
Çok tatlı. <laughs> Bu yerdeki kolileri ne için kullanıyorsun?
Yarış pisti inşa ettim.
Aa, araban o mu?
Evet.
Dur, onu sürebilir mi?
Eren'cim çok teşekkür ederim, eyvallah.
<laughs> İyi yayınlar, seviliyorsun ekibe ve chat Bak selamlar.
Sürüyor
Eyvallah.
Geri. Buraya geldiğinize inanamıyorum.
Ben de.
Baba.
Gel bakalım. Bugün Sera ve çocuklarla görüştüm. İnanılmaz güzel geçti ve Sera her zamanki gibi çok güzeldi. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hoşça kal evlat, seni seviyorum.
Kameraları bir kapatsaydık abi, 25 gün oldu.
Kalbim kırık. Çocuklarımı görünce bana biraz farklı göründüler. Bilirsiniz, bu yaşta çocuklar her hafta büyüyor. Eve dönüp ailemle vakit geçirebilmek için sabırsızlanıyorum.
Bunlar nasıl Türkçe biliyor? Abi adam 80 milyon izleniyor. Öğretiyorlar amına koyayım. Öğreniyorlar herhalde yani. Tembel bir millet değil demek ki bunlar yani.
Evet. Kalkıp ürünleri kasadan geçirmeliyim. Şimdi şunu... Bu da ne? Işıklar neden söndü? Burada neler oluyor?
Bir zahmet öğrensin Yani.
Nerede? Şaka mı bu? Bir sorunumuz var millet.
Burada Mr. Beast diyor ki artık çık hocam diyor.
<laughs> Vay canına, çok
Grind yaptın ya, güzel bir grind yaptın.
Aman tanrım.
ürkütücü görünüyor.
Ne olmuş?
Ne oldu böyle?
Elektrik gitti Jimmy.
Evet. Şimdi ben bu marketi satın aldığımda faturaları üstüme geçirmem için bir form verdiler ama ben doldurmadım. <laughs> Kameralar ve kasalara ihtiyacımız olduğu için jeneratöre bağladık. Şimdi buradaki durum tam olarak nedir?
Tamam, aslında 60 bin dolarlık ürünü hazır etmiştim ben.
Aman tanrım, ama şimdi elektrik gittiği için dondurulmuş ürünleri satman gerekecek.
Evet, durumlar değişti.
Bunları okutmamız gerek.
Hadi şunları elden çıkaralım.
Kuyruk yapın.
Pekala, ben arabayı tutuyorum.
Kuyruk yapın.
Ben kapıyı tutuyorum.
Onlar dondurucuları boşaltırken ben de size Shopify'dan bahsedeyim. Shopify bu marketi satın almama yardımcı oldu. Karşılığında destekledikleri milyonlarca işlerinden birini tanıtmamı istedi.
Şunları soğuk tutabilmek için kullanabileceğimiz bir çanta olsa keşke.
Ve biz de Kenga Coolers'da karar kıldık. Chandler
Oğlum kaç milyon çanta satacaksınız da bu sponsorluğun bedelini ödeyeceksiniz ya Shopify.
Abi bir de bunun devamı var.
Soruyorum amına koyayım yani, sadece düşünüyorum yani, anladın mı?
Başladı. Arka tarafa gidiyorum.
Ben şimdi asıl olayı açacağım birazdan.
Bu depo kapısını açıp gün ışığından faydalanmam
Shopify link var mı abi? Lan bizim sponsorumuz, adamın sponsoru.
ve temiz hava almam. Buna 360 bin dolarım var.
Video beni bir tık baymaya başladı. Biraz atlayamak istiyorum videoyu, haberiniz olsun.
Neden şimdi durayım? Bu arabaları doldurmalıyım.
Biraz atlaya atlaya ilerleyelim ya.
Fazlasıyla yetecek yiyeceğim var. Araba ve havuz dolusu para.
Ne olmuş olabilir ki amına koyayım bundan sonrası?
Günlerin geçmesini bekliyorum.
Günümün en heyecanlı kısmı kırmızı çizgiye bu kadar yakın olmak. Mutsuz, yaşlı ve acınası bir adamım. Bu markette yaşamaktan daha acı bir şey olmadı hayatımda.
Ama her gün kahvesini içti.
Kahve, yemek ve tonla para. Günlerce yetecek ürünü kasadan geçirdim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Eşim ve çocuklarımla benim aramda duran tek şey buradaki bu çizgi. Işıkların yokluğu, kırmızı çizgiye yakın olmak ve ailemi görebilme imkanı. Her gün çok daha cazip geliyor. Arka tarafta hala kontrol etmediğim bir sürü palet olduğunu biliyorum. Gözlükler, buz torbaları. Ha, bu da ne? <laughs> Şu bulduğuma bak. Insta Start Quick Pack feneri. Güzel. 5 tane buldum. Hepsini yaktım gitti. Şimdi hepsi sonuna kadar açık. Kesinlikle her yeri iyice aydınlattılar diyebilirim. Sanırım yine burada vakit...
Ya ben bir şey sormak istiyorum dostum. Biz mesela şimdi Orkun'la bir çekim yapıyoruz. 15 dakikada bir pil değişimine giriyoruz. Bu adam burada bütün gün nasıl çekiyor amına koyayım demek isterdim. Sorgulamayacağım.
Markette bir yüzme havuzumuz olacak.
Tam bir hafta oldu ama ben yokken neler olduğunu anlatmıyor.
Çözdün mü?
İçerisi tamamen farklı görünüyor.
Ya tanrım, kapıları açın, kendim görmeliyim. Hey, her şey nereye kayboldu?
Sen yokken burada biraz tadilat yaptık.
Biri Chris'in forklifte binmesine izin vermiş gibi. Şimdi her şeyi anladım. Havuzu görebilir miyim?
Tabii, girmek ister misin?
Çorap mı giyiyorsun?
Evet.
Delirmişsin.
<laughs> Çok soğuk.
Bombalama!
Genelde havuzda ne yapıyorsun?
Öyle yüzüyorum işte.
Çok eğlenceli ama bence artık gitmeliyiz. Yiyecekler için teşekkürler. Havuza iyi eğlenceler.
Pekala, şimdi arka taraftaki her şeyi alıp buraya getireceğim ve buraya koyup düzenleyeceğim. Kim bilir belki... Aa dostum.
Ananız.
Aa dostum, hayır İçlerinde güzel bir şeyler vardır.
Yoruldu ve forkliftle günlük işlerine devam ederken beklenmedik bir şey oldu.
Aa lanet olsun. Olamaz. Hayır. Hayır. Mahvoldu. Komple su bastı. Odama da girdi. Ve tüm mağazaya yayıldı. Dostum yeter artık. Gitmek istiyorum.
Hadi gidelim.
<laughs> Alex!
Dostum.
Neden burası bu kadar ıslak?
Evet.
Hey merhaba.
Ya Alex.
Merhaba.
Görkemli araban seni bekliyor.
Ya <laughs> yataktaki haline bak.
<laughs> İyi misin dostum?
Fena değilim.
Sen oldukça yılgın görünüyorsun.
Evet, havuzu patlattım.
Havuz nasıl patladı?
Aa kes. Hava kara. Bu da ne? Yok artık. Orada mısın Jimmy?
Bugün tek kurduğum iletişim bu ve o da bir robotla. Para için teşekkür ederim.
Oğlum kaç bin dolar oldu? Hadi çık ya artık.
440 bin.
E tamam abi.
Jimmy bile buraya uğramak istemiyor. Artık burası o derece iç karartıcı. Açıkçası onu suçlayamam.
Unutmuşlardır bile bunu.
Çok sinir bozucu.
Bak adamın sakal bıyık uzamaya başlamış. Ya 500 diye hesapladı da tatili matili var abi içinde. Onlara çıksın ya. O kadar da tatili yapmak zorunda değil. Kafayı yedi lan herif.
Tanrım, ben ailemi çok özledim.
45 gün oldu. Chandler, sence durumun nasıl?
Çok sıkıldığı belli, sopayla öylece yere vuruyor.
Haline belki üzülebilirdim ama tam 450 bin dolar kazandı. Ve istediği zaman gidebilir. Yani bir şey olmaz.
Bunlar da bilerek gitmiyor artık bitsin diye.
Alex!
Merhaba.
Kameradan seni izliyorduk. Üzgün görünüyorsun.
Evet, acayip sıkıldım.
İşte 10 bin doların sıkıntın geçti mi?
Biraz geçti.
Kaç hafta daha kalabilirsin?
Bir saat bile kalabilir miyim bilmiyorum.
<laughs> Sahi mi? İşte oradaki para yığınına bir bakalım.
GG Babiş, 37 kişiyle baskına geldi.
Şu ana kadar kazandığın paranın hepsi burada.
Hoş geldiniz.
450 bin dolar.
Teşekkür ederiz GG Babiş.
Sence yeterli mi?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Pekala, bir saniye bekle. Yardım olabilecek bir sürprizim var.
Aleykümselam.
Ne? Ciddi misin? Merhaba tatlım.
Bu hal
Az önce karısı geldi, şimdi sevgilisini mi getirdiler? Anlamadım ben orayı. Karısı mı yine?
ne?
Aa, ağlama.
Tutamıyorum.
Ha, karısıymış.
Peki. Tamam.
Neden ayakkabı giymiyorsun?
<laughs>
Veya tişört?
Ben masumum. Ayakkabılarını ben almadım. Neden giymiyor bilmiyorum.
Ne için harcanacakları üstlerinde yazıyor.
Oğlum çocukların askerlik zamanı geldi.
İnanılmaz değil mi?
Hadi evine git artık ya.
Bence 5 gün daha geçirebilirim. Sence buna değer mi?
Lan yeter, ne doyumsuz çıktım be.
Karar nedir?
Aynı kıyafet mi lan yoksa? Aynı kıyafet ne iş demiş? Bak büyük oyunu bulma şu anda.
Bunu bak öyleyse harbiden. Aynı gün mü o zaman her şey? Bir günde mi çektiler bu videoyu?
Aynı kıyafet değil lan, bizi de kırlandırma.
Değil değil.
O kadar da
Seçenekleri düşündük.
Sonra para kazanmak ve paranı elde
amatörler mi? Hadi aynı kıyafete girsin, Burak Güngör sıçsın bunların ağzına. Öyle bir şey yaparlar mı amına koyayım?
tutmak.
Açıkçası kaldığıma değmez. Ben gidiyorum.
Evet.
Tamam. Hadi parayı dışarı çıkaralım.
Öpüşmeden yalnız.
Pekala Alex. Kırmızı çizgiye bastığın an her şey bitecek.
Şu parayı şöyle vermezler herhalde değil mi?
İstersen parayı geri getirebilirim ve devam edebilirsin. Karar
Ulan yerdekileri de toplayın bari amına koyayım ya.
Yerde bir tane Hyundai Accent parası var amına koyayım.
Pekala, hadi geri getirin.
Tamam, geri getirin.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Oh! Alex mağazada 45 gün geçirdi ve tam 450 bin dolar kazandı.
İşte bu. Olanlara inanamıyorum. Gerçekten inanılmazdı.
Tebrik ederim Alex. Rafları doldurduğunuz için Albertson'a teşekkür ederiz. Hepiniz harikaydınız. Ona bir tişört bulayım. Ayrıca dünyayı havaya uçurmamıza rağmen bu videoyu nasıl çektiğimizi merak ediyorsanız aslında videoyu ayda çektik. Anlamadıysanız lazer labirenti videomuzu izleyin.
Anlamadım. Lazer labirenti videonu da izlemek istemedim şu anda. Jimmy'cim. Teşekkür ederiz ama.
YouTube hayatında da başarılar.
Siz niye ayar oldunuz bu kadar?
Aynen. Şaka dünyanla da mizah, senin mizahınla seni baş başa bırakıyorum.
Paranla da yaşa.
He, para da mutluluk getirmez. Onu da bil. Tamam mı dostum? Dostum Jimmy. Eyvallah. Güzel kaliteli içerik yapıyorsun. Tüm dünya tarafından seyrediliyorsun. Oyuna geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.